Selam. İlk teslim olan Müslüman. İlahi plan konu bilgisini yaşanılan döngünün Resulleri üzerinden aktarmıştır. Bunlar İbrahim aleyhisselam, Musa aleyhisselam ve Muhammed aleyhisselam olarak bilgisi verilen ve arındırılma planının ilk üç aşamasını başarıyla geçerek dördüncü aşamaya bu isimler ile anılmadan önceki yaşamlarında ulaşmış olan varlıklardır. Fakat arz medeniyeti arındırılma planı ve aşamalarının ne olduğunu idrak edemediği için bazı insanlar onların hangisinin ilk teslim olan olduğu bilgisi üzerinden Kur'an'ın kendi içinde çelişkili olduğunu ifade etmişler, tam tersi şekilde konuyu bilmeyen ama tevil etmeye çalışan insanlar da anlamsız yorumlara sebep olmuşlardır. Eğer siz elli bin yıl üzerinden bedenlenme yasalarına göre uygulanan teslimiyet planını bilmiyorsanız, bu konuları açıklamayı bir yana bırakın, anlamanız imkansızdır. Fakat bu bilgileri idrak ederseniz tıpkı diğer konular gibi bu konu da sistem içinde kendi yerini bulur. Konuyu açıklamadan önce teslimiyet aşamalarının ne olduğunu tekrar yazmakta fayda vardır. Birinci aşama, nefsin bağımlılıklarını yani fücurunu bilmesi, nefsini bilme. İkinci aşama, nefsin bağımlılıklarından, fücurundan kurtulması, nefs tezkiyesi. Üçüncü aşama, nefsin özgürlüğe kavuşarak ona adanması, mümin aşaması. Dördüncü aşama, nefsin ona teslim olması, irşat makamı, teslimiyet aşaması. İlk mümin aşamasına ulaşan, döngü içerisinde mümin aşamasına ulaşan ilk varlığın kim olduğu malumatı, Musa tayin ettiğimiz zamanda gelince Rabbi onunla konuştu. Musa şöyle dedi: Rabbim bana göster, sana bakayım. Rab, beni asla göremezsin ve fakat dağa bak. O mekanını kararlı tutabilirse o zaman sen beni görürsün buyurdu. Rabbi dağa tecelli ettiği zaman onu paramparça etti. Musa bayılarak yere düştü. Sonra ayıldığı zaman sen sübhansın, sana tövbe ederim, ben müminlerin ilkiyim dedi olarak Araf suresinin yüz kırk üçüncü ayetinde bildirilmiştir. Musa aleyhisselam milyarlarca varlık içerisinden elli bin yıllık döngü içindeki arındırılma programının üçüncü aşaması olan mümin merhalesine ulaşan ilk kuldur. Aynı zamanda ona kendisini adayarak özgür seçim programını geçen ilk varlıktır. Ayetteki bilgi, yani onun mümin olması, o süreçteki yaşamında sahip olduğu bilinç frekansının karşılığı değildir. Çünkü bir varlığın vahiy mekanizmasının işleyişiyle ilgili görev planına, yani Nebi Resul planına alınabilmesi için dördüncü aşama olan teslimiyete ulaşması gereklidir. Musa aleyhisselam henüz bu isim ile arza yollanmadan önceki yaşamlarında teslimiyet aşamasına ulaşarak bu plana alınmıştır. Böylece kendisine belirlenen zaman ve mekan üzerinde Tevrat'ı tebliğ edecek Nebi Resul olarak tayin edilmiştir. Bu detay kitapta Musa'yı da zikret. Çünkü o ihlasa erdirilmiş ve Nebi Resul'dü olarak Meryem suresinin elli birinci ayetinde bildirilmiştir. Onun ilk mümin olduğunun vahiy içerisinde bilgisinin verilmesinin nedeni, mümin aşamasının arz planı içerisinde önemli bir eşiğe sahip oluşudur.
Çünkü mümin aşamasının sembolü olan ateşin içinde ve etrafında bulunanlar mübarek kılınmışlardır. Neml suresi yedi ve sekizinci ayetler. İlahi plan bu önemli eşiği ve onun üstünde yer alan arındırılma planı aşamasını gerçekten teslim olan erkekler ve teslim olan kadınlar ve mümin erkekler ve mümin kadınlar, kanitin olan erkekler ve kanitin olan kadınlar, sadık erkekler ve sadık kadınlar, sabreden erkekler ve sabreden kadınlar, huşu duyan erkekler ve huşu duyan kadınlar, sadaka veren erkekler ve sadaka veren kadınlar, oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar, ırzlarını koruyan erkekler ve ırzlarını koruyan kadınlar ve Allah'ı çok zikreden erkekler ve zikreden kadınlar. Allah onlar için mağfiret ve azim bir ecir hazırladı. Ahzab otuz beş detaylarıyla açıklamıştır. Teslim olan erkekler ve kadınlar olarak bilgisi verilen varlık şuuru, kendisinden sonra verilmiş tüm tanımlamaları içerisinde barındırmaktadır. Mümin erkekler ve kadınlar olarak bilgisi verilen varlık şuuru da aynı şekilde kendisinden sonra örneklenen her düşünce ve davranış biçimini kapsamaktadır. Teslim olmak ve mümin olmak tanımları kendilerinden sonra açıklanan davranış biçimlerinden farklı olarak bir bilinci temsil etmektedirler. Üçüncü aşama olan mümin şuuru teslimiyetten önce gelen ve de kurtuluş adına gerekli olan eşik olduğu için Müminun suresi birinci ayet, İlk müminin kim olduğu bilgisi vahiy içerisinde açıklanmıştır. İlk teslimiyet aşamasına ulaşan Musa aleyhisselam, üçüncü aşama olan mümin şuuruna ulaşan ilk kuldur. Fakat kendisine verilen yaşamlarda üçüncü aşamanın tüm basamaklarını bir diğer varlık tamamlamıştır. İlahi plan bu malumatı Muhammed aleyhisselam için onun ortağı yoktur ve ben bununla emrolundum ve ben teslim olanların ilkiyim olarak En'am suresinin yüz altmış üçüncü ayetinde bildirmiştir. Muhammed aleyhisselam milyarlarca varlık içerisinden elli bin yıllık döngü içindeki arındırılma programında dördüncü merhale olan teslimiyet aşamasına ulaşan ilk varlıktır. O da tıpkı diğer Resuller gibi henüz Muhammed aleyhisselam ismiyle arza yollanmadan önceki yaşamlarında teslimiyet aşamasına ulaşarak görev planına alınmıştır. Bu sebeple İslam dininin tamamlanma kitabı olan Kur'an'ı tebliğ etme görevi teslimiyet aşamasına ulaşan ilk varlığa verilerek Nebi programı içinde yer alan İslam'ın ana programlarının, kitaplarının tebliğ süreci onunla kapatılmıştır. Arz üzerindeki medeniyete de andolsun ki sizin için ve Allah'a ve ahiret gününe ulaşmayı dileyen ve Allah'ı çok zikredenler için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır olarak Ahzab yirmi bir bilgisi verilerek onun buna ulaşan ilk varlık olması sebebiyle ona ulaşmaya çalışan varlıklar için Muhammed'in aleyhisselam bu güzel örneğine dikkat çekilmiştir. Zira ayette malumat birçok örnek olarak değil, güzel bir örnek detayıyla verilerek özellikle onda olan bu özel ve bir örneklik bildirilmiştir. Görevler takdim edilenlere göre planlanmaktadır ve görev planı içinde özel ve direkt mesajların iletilmesinde varlığın arınma potansiyeli belirleyicidir. Bunun dışında tüm Resul ve Nebiler kendilerine bu görevler verilmeden önceki yaşamlarında teslim şuuruna ulaşmış varlıklardır. Vahiy içerisinde İbrahim aleyhisselam olarak bilgisi verilen varlık Da henüz bu isim ile arza gönderilmeden önceki yaşamlarında teslimiyet aşamasına ulaşarak görev planına alınan bir varlıktır. Bu sebeple ilahi plan onun içinde Ali İmran suresinin altmış yedinci ayetinde İbrahim, Yahudi veya Nasrani olmadı fakat Hanif olarak Allah'a teslim olandı ve o müşriklerden olmadı bilgisini vermiştir. Bu ve benzer konuların verildiği müteşabih ayetleri görevli olmayan kullar dışındaki varlıkların tevil edememesi gayet olağandır. Çünkü yine vahiy içerisinde bunun malumatının kimler tarafından yapılabileceği bilgisi verilmiştir. Bu kadar açık bir dil ile bilgisi verilen konuda ısrar ederek ona açıklama yapma hevesi olan veyahut bunları anlamadan karşı çıkan kişilerin durumu, kendilerine gelmiş bir delil olmaksızın Allah'ın ayetleri hakkında mücadele edenlerin göğüslerinde bu bilgilere ulaşamayacakları bir kibir vardır olarak Mü'min suresinin elli altıncı ayetinde malumatı verilen hal gibidir. Bu kibir öyle bir şeydir ki o yaşamında ticaret ile uğraşan, kitap ve iman nedir bilmeyen Şura elli iki bir varlığa yani Muhammed aleyhisselama vahiy indirildiği için zikir içimizden ona mı ilka edildi? Hayır, o çok yalan söyleyen, kendini beğenmiş bir şımarıktır. Kamer yirmi beş sözünü söyleyecek kadar cahil olanlardır. Çünkü sözde kendilerini onun kulu olarak gören bu zavallılar, kibirlerinin yansıması olan kıskançlık ve fesatlıklarından ötürü bunu hiçbir zaman anlamamışlar ve anlayamayacaklardır. Zira onların asıl efendileri kendi nefsleridir. Bu sebeple onun semada, arzda ve kitapta olan ayetlerine her zaman kendi kibirlerini karıştırmışlar ve karıştırmaktadırlar. Onlar ilmini kuşatamadıkları ve kendilerine henüz tevili gelmemiş bir şeyi yalanladılar. Olarak Yunus suresinin otuz dokuzuncu ayetinde bilgisi verilen varlık bilinci nasıl ki geçmişte olduysa günümüzde sayıları daha da fazlalaşmış halde bulunmaktadır. Ama şu iyi bilinmelidir ki o Kuran ancak alemlere zikirdir ve onun haberini bir süre sonra mutlaka öğreneceksiniz. Sad seksen yedi ve seksen sekiz malumatı vahiy içerisine yazılmış ve Fussilet suresinin elli üçüncü ayetinde biz ayetlerimizi hem afakta hem kendi nefslerinde onlara göstereceğiz. Öyle ki şüphesiz onun hak olduğu kendilerine açıkça belli olsun olarak detaylandırılarak tevillerin verileceği zaman bildirilmiştir. Çünkü her haberin kararlaştırılmış, gerçekleşeceği bir zaman, mekan vardır. En'am suresi altmış yedinci ayet. Kitap içinde okuduğunuz bilgilerin açık olarak verilmesinin amacı, kolektif insan bilincinin artık bunları algılayabilecek potansiyele ulaşması sebebiyledir. Aynı zamanda elli bin yıllık döngü tarlasına ekilen tohumların hasat gününe az bir süre kalmasındandır. Bu sürecin yaklaşması sebebiyle arındırılma aşamalarında ilerleyen varlıklara Kur'an'ın indirildiği tarihten sonra bir diğer işleyiş olan Kadir Planı devreye alınmıştır.